Ya Rabbim şu stüdyoyu hayırlı haberlerle doldur. Üzerimize üzerimize yağsın hayırlı haberler. Evet, bu bebelerimin günahı nedir? Bu bebelerim. Yenisi de geldi. Bebelerden çıktık artık. Recep'le Aslı geldi. Yani sadece bebeler için değil. Recep'le Aslı gelin yanıma. Recep'le Aslı geldi. Şurada bir ortada durun. Geliyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen Recep'le Aslı'yı size tanıtacak küçük bir V T R hazırladı arkadaşlarım. İzleyin. Neden buradalar acaba? Bakalım.
Recep ve Aslı ümitsiz bir aşk hikayesinin kahramanları. Çünkü Aslı'nın ailesi Recep'i damat olarak kabul etse de Recep'in ailesi Aslı'yı gelin olarak kabul etmiyor.
Oğlum nikahınızı kıyın. Herkes burada konuşuyor. Mahcup oluyorum, rezil oluyoruz. Küçük bir yer Sinop diyor. Bir kız annesi olmak çok zor diyor. Eşimin de kızı var. Az çok tahmin ediyorum yani neler çektiğini, yaşadığını. Ve diyor ki nikahınız olsun. Gerekirse kalkın gelin, biz gelelim gidelim. Bir dostluk havasında şey yapalım. Ama bizimkiler bu sefer önümüze set gelince, engel olunca
Aşırı istenmedim. E yine de aynı. İstenmiyorum. Kaçıncı? İşte başka bulamadın. Akrabalar yok muydu? Yani bu benim yanımda söylendi. Ve bana el kaldırıldı. Yani ben artık yani dayanamadım. Ben dedim hani eşime ya öyle ya böyle. Hani iki seçenek. Ya benim çocuklarım istenmedi. Onlar gitti. Bir tane kaldı. Benim her şeyim eşimin ailesine yalan geliyor.
Recep'in ailesinin Aslı'yı istememe sebebi ise Recep'le Aslı'nın sosyal medyadan tanışması. Öyle ki Recep daha önce sosyal medyadan bir kadınla tanışıp dolandırılmış. Ailesi oğullarının sosyal medyadan tanıştığı Aslı tarafından da dolandırılmasından korkuyor.
internetten tanıştığımız için ve aynı sorunları tekrar yaşayacağım için, korktukları için bu sebepten dolayı
Dolandırıcı ne demek? Ya ben dolandırıcı olmuş olsaydım eşime ya borç içindeyken ben her şeyi aldırmasını da bilirdim. Yani yemesini de bilirdim.
Recep'le Aslı'nın tek isteği onay almak. Çünkü birbirlerini çok seviyorlar.
Onu ömür boyu seviyorum. Ya ömür boyu seviyorum. Yani
Peki sen e, Recep?
sonsuza kadar seviyorum.
Asla bırakmam ne olursa olsun.
Aynen öyle.
buradan şunu da söyleyeyim. Ee, bunu da anneme söyleyeceğim. Ya beni affetmesini istiyorum. Ya gerçekten bilmiyorum. Bilmiyorum.
İnsan sevdiğiyle yaşaması gerekiyor. Huzur, mutluluk içerisinde. Ben bunu aradım. Huzur, mutluluk istedim. Ama bu zamana kadar hiçbir evliliğimde bu huzuru bulamadım. Ta ki eşimle tanışıp evlenene, yani birlikte olana kadar. Ama tabii sorunlar peşimizi bırakmadı.
Recep ve Aslı aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bakalım zaman neyi gösterecek? Aslı gerçekten Recep'i dolandırmak için mi hayatına girdi? Recep'in ailesi haklı mı? Yoksa Aslı Recep'i gerçekten çok mu seviyor? Seviyor musun Aslı?
Evet.
Recep çok tatlısın ya. Ne güzel, güzel bir sevgiyle bakıyorsun Aslı'ya da.
Teşekkür ederim Seda abla. Evet.
Hadi bakalım yapacağız. Bir şeklini bulacağız. Buyurun oturun, oturun.
İnşallah.